Vekaletname işi tamam. Davayı açıyorum çocuklar. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Buyur.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Hiç nazlanma Sinan Bey oğlum. Bunları ellerimle açtım.
Nazlanır mıyım hiç, aşk olsun.
Ne olur dua et Hacer Ana. Mahkeme oğlumu bana versin.
Hep ediyorum kızım. Çocuğuna kavuşacaksın inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Bu davada sanık olan Nurperi Aydoğdu ile boşanma davamız halen sürmektedir Sayın Hakim. Kronik şizofreni teşhisi konan eşimin durumu bir çocuk büyütmeye, ona annelik etmeye uygun değildir. Kaldı ki Nurperi bu çocuktan nefret etmiş, onun evden gitmesini istemiştir. Şimdi onu alıkoymak istemesi çocuğu sahiplenmesinden değil, benim eve dönmemi sağlamak içindir.
Sayın Hakim, hastaneden son aldığımız raporda Nurperi Aydoğdu'nun hızla iyileşme sürecine girdiği ve çocukla ilgilenmesinin bu süreci daha da hızlandıracağı açıkça belirtilmiştir. Nurperi Aydoğdu çocuğuna karşı ilgili ve şefkatli bir annedir.
Karım çocuktan nefret etmiş, onu görmeye bile dayanamayarak evden uzaklaştırmıştır. Küçük ve korumasız bir bebeğin kendisine emanet edilmesi yanlış ve tehlikelidir.
Elif Tayan'ın çocuğunu yanına almaya hakkı vardır. Parası olmayabilir ama oğluna en iyi şekilde bakacağından eminim. Bir çocuğun maddi değerleri olduğu kadar manevi değerlere de ihtiyacı vardır. Hasta ruhlu bir anne tarafından yetiştirilen zengin bir çocuk olmasındansa mütevazi şartlarda ama sevgi ve şefkat dolu bir ortamda büyümesi daha hayırlıdır. Bir çocuğu ancak bu mutlu eder.
Öz annenin ahlaki değerleri yoktur. Kendisi kocamı baştan çıkartıp yuvamızı yıkmıştır. Çocuğun böyle bir kadının yanında yetişmesinin uygun olup olmadığını takdirlerinize sunuyorum Sayın Hakim.
Ben kimsenin kocasını baştan çıkarmadım. Bu benim çocuğumu elimden almak için sadece bir bahane.
Gereği düşünüldü. Elif Tayan'ın Nurperi Aydoğdu'ya karşı açtığı evlat edinme davası ile Sinan Aydoğdu'nun yine Nurperi Aydoğdu'ya karşı açtığı boşanma davasının birleştirilmesine karar verilmiştir. Bundan sonraki duruşma tanıkların çağrılması ve delillerin toplanması için
Parayı nereden bulduğunu bilmiyorum ama Elif çocuğu benden almak için dava açtı Tahsin.
Bunu engelleyemem. Son olaydan beri Elif'in polis tarafından daha iyi korunduğuna eminim.
Ya onu ölümle korkutacaksın Tahsin ya da...
Hayır, beni yakalatır. Kendimi riske atamam.
Eğer çocuğu elimden almayı başarırsa Sinan bana asla geri dönmez. Bütün zorlayıcı sebep ortadan kalkmış olur.
Bir dakika. Mahkemede Elif'in ahlaki durumuyla ilgili iddialarda bulundun, öyle değil mi?
Evet ama elimde hiçbir kanıt yok.
Elif'in fuhuş içinde ahlaksız bir kadın olduğunu ispatlarsak çocuğu asla alamaz. Sen de kozunu sonuna kadar kullanırsın.
Bunu yapabilir miyiz?
İyi bir planla evet.
Gururumu çiğneyip buraya evine kadar geldim Turan.
Ben de gururumu çiğneyip seni kabul ettim Sami.
Bu cıbıldak bize karşı dava açma cesaretini nereden buluyor? Senden tabii. Ya parayı nereden buluyor? Yoksa o da mı senden?
Bu seni ilgilendirmez. Ne söylemeye geldinse söyle.
Eski dostluğumuzun hatırına Turan, bırak bu davayı. Kim alırsa alsın sen bakma. Kızımın yuvasının yıkılmasına sebep olma.
Ben bir annenin çocuğuna kavuşması için uğraşıyorum.
Sana ömür boyu rahat edeceğin kadar para veririm.
Benim param bana yeter Sami. Teşekkürler.